Gelirlerse çığlık at.
Night night. You had your fun.
Ben de atayım mı çığlık? Midi geliyor.
Atabilirsin.
Your fault.
Arkamızdan gelmiş kanka ya.
Yetim parçalayan. <laughs> Hadi Hakuna Matata tamam. Okey. Amazing Sans. O da fena değil. Jezzy güzel. Rejoin güzel. Yetim parçalayan. İyi de değil. I ile yetim. Bunları var ya keseceğiz kardeşim.
Gel ikimiz taşıyacağız zaten ama. <laughs>
Hayırlısı bakalım. Elinde Spike'la mid'e gelmeye çalışıyor adam.
Drop in a smoke.
Arkaya smoke.
Bir aya. Abi <laughs> korusanıza.
Ananı bacını karını kızını halanı teyzeni gelmiş.
A'da ya.
Ne kadar mal adamlar var ya.
Hepsi oradan mı geliyor?
Galiba. Bir tane sağın var. Heh. Ora. Yo, ikisi de döndü, ikisi de döndü. İkisi de bir içe basıyor.
One enemy remaining.
Önün. Helal.
We could have built this world together.
Açabilir miyiz ki burayı?
Çekeceksen ghost'u bana ver ya.
Gel Spectre aldım açalım.
Eyvallah.
Şuraya şuraya smoke'luyorum. Smoke atmadım. Bekletiyorum hala. Attım.
Reload, dropping smoke. Here.
Şimdi
Attım da.
Here. That's you, pal. Here.
Canım yok.
burada adam. Üstümde adam vardı. Enes.
He.
Şurada adam var. Karşıda.
Oynamıyorum kanka.
Yakın pompalı.
Bana bir şey atsana Phantom at.
Still in sight. Spike down mid.
I got the spike.
Reloading. There.
Peşko vardı burada. Dikkat et.
Ananı sikeyim, mouse'u klavye çarptım az. Bekle.
Dropping smoke.
Açar kırdım.
Ya şaka gibi. Ya kanka adam ilk elde öldü. Ölür ölmez bağıra bağıra küfür etti. Bütün oyun hevesimi sikti ya.
Bundan rankın acaba?
Bronza kömür am. Plastik.
Headshot.
Go ahead. Stand your ground.
Abi hadi.
One enemy remaining.
Dörtler 3 vurdum. Bir sağımda. A boş. Gene ben akınıyorum ya el almak için.
Here.
Lan ya. Mid'den geliyorum ben.
Kırsanız orayı.
Kırdım. Smoke'tan dikkat et. Sağını smoke'luyorum, bekle çıkma.
Solda pompalı oturuyor. Vandal aldı. Kanka niye soluna bakmadın?
In sight.
Kanka ben yorum yapmayacağım ya.
10 seconds left.
Ben yorum yapınca kırıcı olurum.
Last player standing.
Tipe gel ya. Biri kendine kör atıyor. Diğeri kısa mesafede OP ile oturuyor sanki vuracak gibi. OP'nin namusu görünüyor zaten.
Kendine kör atan.
Immortality.
Otur.
Here. Enemy spotted A.
Ya neden eğiliyorsun ki kanka? Anasını sikeceğim senin CTRL tuşunu ya.
Ya abi bu niye burada ya?
Bir içe bak.
Tamam.
<laughs>
Sağdan dolanabilir. Ha, girmiş tamam.
Weapon here.
Çözüyor.
Wall raised.
Pardon.
Kendi oyununu mahvettin kanka duvarla.
Vuruşuna bak ya.
Go ahead.
Hiç duvar varsa kaldırabilir misin?
Stand your ground.
Down you go. Refreshing. Dropping a smoke. Here, catch.
Tam Sage arkada.
Adam kaçar. Koş.
Kanka acele ettirmeyin, güzel oynadı.
Evet.
Aa.
Var.
Geldi. Ya Reyna ne çabuk öldün ya.
Ya 130.
Last player standing.
Ulan oraya niye bakıyorsun?
Benim suçum mu?
Değerli bir şeye iş denir. O işi çalmaya da işi koymak denir. Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Gelmeyin kanka, ben tek tutarım A'yı.
Harbi vandal.
Gelmeyin. Çok komedi bir takım geldi ya gerçekten. O kadar oynamaya hevesim yok ki şu an. O kadar yok yani.
Sis atıyorum. Geliyor, tut.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Tertemiz.
Enemy spotted B.
Spike planted.
Ön duvar amına kanka, backside'e gittim.
You had your fun. My turn. No charges left.
One enemy remaining.
Back like I never left.
Sana güvendiğimden bıraktım, şey tuttum biliyor musun? Bırakmadım Spike'ı.
Was that important?
Dedim bu salaklar ölse de benim kardeşim alır. Mid'e döndü galiba.
Spike down A.
Get out of my way.
Ben gidiyorum kanka.
You will not kill my ally. No peeking. Have one of these.
Spike down A.
Şaka mısın?
My ult's ready.
Last player standing.
Oh yeah! Monster on the loose! Blocking sight.
30 seconds left.
Roberto Carlos.
One enemy remaining.
Roberto Carlos.
Blocking sight.
Sikeyim ya. Kanka ben ne yapayım artık? Dur bir şuradan bir salak taklidi yapacağım.
Diyeceğim aynen.
Be back.
Ah çok kötü sıkıştım ya.
One enemy remaining.
Helal. Son kendi base'iydi.
Spike down mid.
Gelirlerse çığlık at.
Night night. You had your fun.
Ben de atayım mı çığlık? Midi geliyor.
Atabilirsin.
Your fault.
Arkamızdan gelmiş kanka ya.
Kanka bizim adamların sesine şey yaptım ya. Karşı 5, 3 kişi vurdum. Alırlar değil mi eli?
One enemy remaining.
Alırlar değil mi? Zeki Müren de bizi görecek mi?
Spike planted.
Spike nerede? Adamda mı? Eyvah kanka. Eyvah, Stinger var burada.
Last player standing.
Ciddi misin?
Clutch.
<laughs>
En veti ne diyelim.
Adam Stinger'la oyun aldı ya.
Kanka bak adamla 5 kişi 3'ünü vurmuşum. Bizim takım ölmüşüm, tamam mı? Bizim takım 4 kişi olması lazım değil mi?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Sen de öldün. Bizim takım 3 kişi. Adam 2 kişi. Bizim takım 3 kişi. Ben zaten 3'ünü vurmuşum.
Cause that's the only way we can go. Tell my mama that I'm okay. See the money coming through the doorway. Got a bad bitch with a lot of money, that's foreplay. Okay, yeah. They watching me, they watching me, they watching me. They watching me, they watching me, they watching me. Yeah. They watching me, they watching me, they watching me.